Kes onu, tuttun. Güzel. Aha, ben de geldim. Nasıl verdim. Hasar iyi, hasar iyi, hasar iyi, hasar iyi. Nice. Ne? Bizi mi keseceksin? Uf, uf, uf. Uy. Çok güzel manyak. Hocam, hocam. Herkese selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni bir Mobile Legends videosu ve Alucard. Abi Alucard bir buff yemiş, artık ulti modunda Gökhan Sağ koymuştu. Ulti moduna geçtiği zaman yeteneklerinizin, ilk yeteneğinizin ve ikinci yeteneğinizin süresi daha aza düşüyor ve bu da Alucard'ı daha güçlü yaptığını düşündüğünüzü söylediğiniz yorumlarda, canlı yayınlarda. Bu arada canlı yayınlar twitch.tv/Murano adresinde yayınlara katılmak isterseniz oraya gelebilirsiniz ve ben de bunu yayında bir kere denedim ama çok keyif alamadım. Bir daha denemek istedim. Bu sebepten dolayı da videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Abi 200 bin yolunda ilerliyoruz lütfen. Sizlerden ricam videoyu beğenmeniz. Alucard'ın güçlendirmesi hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Ben de güzel kardeşim videoyu beğendim mi? İkinci defa deneyeceğim bunu. Hani ilk defasında birazcık uykum olduğu için çok fazla etkileşim gösterememiştim. Bunu ben de deneyimlerken sizin yorumlarınız önemli. Sizce güçlü mü olmuş yoksa gereksiz bir güçlendirme mi? İlk olarak 7'imizden başladık. Şöyle hemen Akdeniz'e gideceğim. Akdeniz'den de karşı bu red'e gitmeye çalışacağım. Bakalım. Karşıda Fanny mi var? Abo, Fanny varmış. Sıkıntı yok. Allah, alamadım. Tamam, Fanny birazcık halat atmayı sanki biliyor da şöyle bir vurdum. Kuleden de hasar yiyecek o. Çok fazla hasar yedik. Çarpımızı kötü attık. İyi bir başlangıç yapabildiğimizi söyleyemeyiz. Olacak. Bunlar olacak. Olacak ki çarpı atmamızı daha çok geliştirelim. Bu arada hangi kahramanı oynamamı istiyorsanız lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Şöyle Blue'umu alayım. Abi QS Backup da benim can sanki birazcık bir QS Backup'lık için birazcık az. Kanka onu ben kesemem ya. Ama belki bunu kesebilir miyim? Hiç keser miyim? Hiç keser miyim abi? İşte bak mesela Franco çıktı, ben çıkamadım oradan. Ben inanamıyorum ya. Mesela o Franco'nun ölmesi lazımdı, benim ölmemem lazımdı. Mesela mal yazıyor direkt. Çünkü sen çıktın, ben çıkamadım kanka. Evet. Böyle skorlar verelim. İlk tam abi avcı darbesi çıkacağım. Avcı darbesinden sonra ya umutsuzluk ya bitmeyen savaş yolu gibi gözüküyor bize. Ondan sonra bir zırh delmesi alabiliriz. Suikastçı girdim. Keşke savaşçı girseydim. Birazcık daha erken oyunda daha tank olabilirdik. Şöyle hemen ormanlarımızı dönelim. Kaplumbağayı salmak zorundayım abi. Çünkü Yve gibi bir şampiyon var. Yve bizi çok fazla delirtecek gibi duruyor bu karşılaşmada. Ama Yve'ye tek atmak için büyük ihtimal ben bir 7 deniz çıkacağım. Hatta ilk... Yok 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 yok. Bunu yapmayalım, bunu yapmayalım. İlk item 7 deniz çıkıp 7 denizin hasarıyla beraber tek atmayı deneyebilirdik ama yapmayalım bunu. Yapma şunu Suat. Yapma şunu kızım kendine. Tamam güzel, Van Van skorunu aldı. Arya Su. Fanny geldi abo. Arya Su'yu keseriz gibi. Şunu alacağım ondan.
Tamam, bunu aldık. Bunu keser miyiz? Saldır. Ha, o bana vuracak. Lan bırak vurmasın. Burası çok sıkıntı. Skill'im bitti. Çık abi. Onu çıktın mı? Çıkama. Hiç çıkar mı? Hiç çıkar mı? Abi rakip çok güzel başladı. Tabii Fanny'nin avantajı bunlar. Şuraya ittireyim hemen. Şunu aldıktan sonra şuradaki Akdeniz'i alacağım. Farm'a ihtiyacım var. Erken oyunda gördüğünüz gibi bu piklere karşı. Çarpım yok. Çarpını attı. Güzel. Toplan. Buraya gelecek. Buraya gelecek. Buraya gelecek takım. Hadi Maşa Mert. Nice. Çok güzel. Çok güzel. Şöyle hemen şu mavimizi alalım. Hatta Turtle'a bir girebiliriz. Turtle'a girebiliriz. Turtle'a gir abi. Turtle'a gir. Turtle, turtle, turtle. Turtle. Toplan. Abi Turtle'a takım. Abi Yive de aşağıda. Şu Turtle'a saldır. Saldır Turtle'a. Evet çarpım var. Çarpım var. Onun çarpına daha bir 15 saniye de var. 15 saniye içerisinde bunu kesersek çok büyük avantaja gireceğiz. Hadi. Hop. Nice. Tamam. Ulti. Çok güzel. Ultim var mı? Nice. Çok güzel. Tamam. Fanny'yi bir tur daha düşürdük. Şöyle ormanlara hemen dönelim abi. Bak bu bizim için çok büyük avantaj. Fanny oyundan düştü. Fanny oyundan düştü abi. Çok güzel. Ha? Gatot. Saldır. Ama o kaçar kanka ya. Araba geliyor. Buraya vurmaz diye düşünüyorum. Burada bir yere vurdu bence ha. Stun attı güzel. Arkasına geçtim mi? Nice. Devam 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 devam. Hepsi öldü. Allah. Çok hasar yedik. Hareket hızı. Güzel güzel güzel, çık buradan. Fanny gelecek buraya. O yüzden şurada base atacağım. Fanny gelmedi. Güzel abi. Base'imize gitti. Şuradan bir avcı darbemiz neredeyse bitti sayılır. Leslie'nin farmı yüksek ama iki kere ölmüş durumda. Bizim Van Van'ın farmı da orada 200 altınlık bir fark var. Base atmam gerekti çünkü orada Johnson'ın misille basması benim canımı yedi bitirdi. Avcı darbemiz bitti. Ben bundan sonra bir tane bitmeyen savaş yapıştıracağım. Can çalmak için. Can çalmaya birazcık ihtiyacım var. Öyle. Şunu da keselim. Şuna da vursak. Şu Akdeniz'i alsak hareket saldırı hızı, hareket hızı kazansak. Şuraya ittirelim. Saldır, yoldayım. Güzel kardeşim, videoyu beğendin mi? Mid'e vuracaklar. Taner'i biz kestik. Taner 62. Öldün sen. O buradan kaçacak bak. Aha kaçmadı. Saldır. O sattı şu an. Oyunu sattı. <laughs> Ah be Taner. Ah be Taner. O kadar açılır mı? Güzel abi. Bir skorumuzu da aldık. Şöyle maviye doğru ilerleyebiliriz. Maviye gidelim. Turtle'a girmediler. Fanny de ölmüş. Çok güzel. Bizim takım oynamaya başladı. Oyuna iyi bir başlangıç yapamadık ama yavaş yavaş sağlam oynuyor takım. Mavimizi keselim. Aşağıya doğru ilerleyelim. Asya su. <laughs> Asyalı su mu olur? Vur abi. Vur abi kaplumbağaya. Vur abi. Oy güzel buff'ını çekti. Çarpma atmayacağım. Güzel.
Hop. Hop bu gitti. Hop. Şöyle bir tane de koyarsam çok güzel. Önden farm ittiriyorum. Önden farm ittireceğim. Nice. O orada öldü o. Johnson da öldü. Güzel takım. İyisiniz takım. Da ölme ya. <laughs> Allah Leslie orada, Leslie öldü büyük ihtimal. Kanka bana gelme. Keserim. Kanka bana gelme kanka. Kanka keserim. Kanka bak. Keserim, beni delirtme. Aha. Tuttun onu. Hop şöyle kaçış yönüne doğru oğlum. Harikasın Murano. Özgüven geldi bana şu an. Chat. Alucard abi sizce nasıl olmuş? Bak düşmeye yakın sanki oyunu toparladık gibi. Güçlü mü? Yorumlarınızı merak ediyorum. Öyle şunu alalım. Bunu aldıktan sonra Blue üst koridora gank. Hatta umutsuzluk mu çıksam ya? Umutsuzluk çıkacağım ya. Umutsuzluk. De burada fight çıkmayacak. Fight çıkmayacak. Abi ben şuradan Akdeniz'imi alayım. Aha ne yapıyorsun minik fare? Uhu. Arabaya dönüştü. Takım. Dikkat. Mide vurdu. Allah araba badank yapıyorlar. Black Bull. Bak bak bekleme süresine bak. Oğlum bunlar bana iki tane Michelin var. Yok lan Badang'ın şeyiymiş o. Tamam güzel. Nice oğlum. Hop bir anda çalayım. Bir anda can yeniler miyim? Yenilemem. Nerede o? Nerede o günler? Şu umutsuz çıktıktan sonra daha güzel olacağız. Fanny'i öldük bir kere. Güzel. Skorumuz tatlı. Farm farkını açmış durumdayız. Bu Alucard'ı durduramaz abi. Bu Alucard'ı durduramaz. Sesle ne konuşuyorlar ya? Oğlum siz bu müziklerle Mobile Legends nasıl oynuyorsunuz ya? Abi leşeği farmı. Oğlum ben ölüyken orada bir K fark yok muydu ya? O farkı ne ara kapattılar? Neyse şu kırmızımızı alalım. Lord'a gireriz ama birazcık riskli bir lord olabilir bizim için. Funny money'i düşürsek ondan sonra girsek daha iyi olur. Aha. Churchill dikkat et Churchill. <laughs> Birinci Churchill. Aha. Aha. Ya abi. Dur dur dur. Stun yemeğim güzel. Harikasın. Hop bu gitti. Şöyle bir combo.
Bambaşka bir şehir var.
Tamam canım, tekrardan doğduk. Şöyle gidelim mi? Bizim takım ölmesin ama. Ölmesin Van Van çok güzelsin. Girdi oraya, ultisini açtı ama onu sanki. Evet, ultisi anca ona yetti. Şöyle gidelim, şunu da alalım. Bizim takım bu. Abi ölmeyin. Ölmeyin. Ölmeyin be balım. Ölmeyin be. Ya illa gideceğim oraya, hepsini keseceğim şimdi. Hop. Arkaya oğlum. Girdim.
Nice. Aha. Nice. Çıktım ben. Ben çıktım abi. Ben çıktım. Şu umutsuzluk bitse. Şu umutsuzluk bir bitse hasarımız daha güzel olacak da şu umutsuzluk da oyunun en pahalı fiziksel hasar eşyası olduğundan dolayı Mobile Legends'un parasını az düşür be kardeşim ya. Çok pahalı. Bu asgari <laughs> ücretle. Ufak bir ekonomik şaka. Şunu da aldık. Bak hasar daha tatlı oldu. Fark ettiniz mi? Abi full hasar çıkacağım ya. Denemek istiyorum chat be. Ha?
He?
Denemek istiyorum full hasar nasıl olacak? Mesela Leslie'yi şu anda tek atabilir miyim? Kaç seviye farkımız var? 4 seviye farkımız var. Hadi oğlum. Nice. Nice. Şuradan can çalıyorum. Şuna çarpım gücü atarsam can yenilerim. Güzel şey. Nice oğlum. Takım. Harikasın, sana bir emoji. Blue'yu ben alabilir miyim? Teşekkür ediyorum Van Van. Biliyorum salmak istedin de. Dur. Ben bir çok özgüvendarım. Dodge. Oha. Gatot. Aslanım benim, beni boş bırakmayacağını biliyordum. Hadi oğlum kes onu, kes bari onu kes. Çok gaza getirdik Churchill'ı ya. Komutan Churchill. Özür dilerim. Birinci Churchill niye koyar bir insan adını ya? Bir dakika, biz oyunu satmaya mı? Van Van tek başına Lord almış. Geri çekil kanka. Onu bana sal, onu bana sal. Onu bana sal, onu bana sal, onu bana sal, onu bana sal. Geri çekil, geri. Onu bana sal. Onu bana sal lan. Hani sal lan onu. Yok ben bununla oynamam ya.
Yok ben bununla oynamam ya.
Ya abi ben bu takımın ormancısıyım. Neden benim kırmızım yok mesela? Güzel kardeşim, videoyu beğendin mi? Aha. Merhaba Leslie. Of. Oy. Oğlum sen ne kadar çok vurdun bana. Sen biraz fazla vurdun sanki bana. O bu çar can çalmıyor. Hasım pençesi ver bana ya. Bu Alucard niye can çalmıyor chat? Sanki Alucard'ın birazcık can çalma. Hasar okey. Hasarda problem yok ama can çalma sorunu var sanki biraz. Çok iyisin Asya Su. İnanılmaz bir araba kullanışıydı o. O arabayı nasıl kullanıyor şöyle ya? Hasım pençesi çıksak falan. Aha. Benim pozisyon, benim pozisyon, benim pozisyon. Merhabalar. Aha sen az önce bana... Geç aç. Oğlum yanlış. Tamam güzel güzel. Ama sen de öldün. Johnson'lardan nefret ediyorum. Teşekkür ederim. Tamam canım, tekrardan doğduk. Ya benim anladığım şu. Bu oyunu bitiren kişi olacağız. Bu oyun, bu takım bizsiz bir şey yapamıyor. O sen uyu bir tane WQ çevirdim. Ormana tek attım lan. İyisin ha. Şu asın pençesi de bitsin. Ha ben uf.
O da fazla vuruyormuş. Evet, tekrardan doğduk. Hasım pençesini bitirdik abi. Hasım pençesi bakalım can çalmamıza yarayacak mı yoksa hani öylesine aldığımız bir eşya mı merak ediyorum. Kes onu. Kes onu, tuttun. Güzel. Aha, ben de geldim. Ona slow verdim. Hasar iyi, hasar iyi, hasar iyi, hasar iyi. Nice. Ne? Bizi mi keseceksin? Uf, uf, uf. Uy. Çok güzel manyak. Manyak var mı? Hocam. Hocam. Bak bak delirdi delirdi. Çar delirdi. Çar. Şuradan gidelim. Can çalmayı tam anlayamadım bana vurmadıkları için de. Şunu keselim. Hemen bir Turtle Lord'a dönmemiz lazım. Murano musun lan? Yo. Ya işime bak, ben Murano değilim. Ben Murano değilim abi. Ne enşettit ya. Vur abi vur. Abi. Abi sen. Oğlum bu Badank benden fazla bana nasıl vurabilir ya? Bir şey diyeyim mi? Badank da sağlam vuruyor. 6K vuruyor. Konumumu çok bozuyor abi. Bu asıl bence hiçbir şey yaramadı. Buna en mantıklı gelecek eşyayı söyleyeyim ben size.
Yok yok yok.
Al Midas'ı, yaslan arkana. Oh, keyfini çat. Lord'u aldık da bizim ölmemiz hiç hoş olmadı. Çarp bile attırmadı Badank. Güzel oynadı aslında Badank oraya. Badank'ın hasarı sonraki videomuz Badank olabilir. Fanny mavisini aldı. Lord gidiyor. Lord kafa atacak. Kafa atacak. Tamam, o inhibitör düştü bence. Güzel. Van Van da alttaki inhibitör açar. Çok tatlı olur. Açtı mı? Açtı, güzel. Şöyle de değilim. Fanny ölme. Doğru rüzgarını güzel bastın Van Van. Tut onu. Kimse görmedik seni ya Franco. Abi ben siz orayı bitiremezler. Ben ihtiyacım lazım. Badang'ın hasarı çok iyi bu arada. Ya şu günahkar çıkmış. 7 deniz çıkmış. Avcı o da full hasar. O da tekleyecek ama bizim nişancının onun yakınına girmesi lazım. Yakınına girdiğinde bizim nişancıya tek atıyor. Midas'ı aldık. Güzel kardeşim, videoyu beğendin mi? Geldim oraya. Hop. Allah. Nice, şuradan herkesi kazandım. Ya şöyle bir çek oğlum. Harika çekiş. Böyle çekişlerini hep yap Franco, oyun kazandırır. Ben şöyle alttan gitsem. Kimse görmüyorken. Aha, sadece o mu var orada? Dur. Merhabalar. Aha. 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 Aa bu kim? Dur. Hadi Allah. Hayır hayır hayır. Güzel çıktım. Ulti yok onun. Arabaya da geldim. Saldır. Merhabalar. Asya Su Hanım. Sevgilim var, lütfen ölür müsünüz? Okey. Bitiririz oyunu bu arada. Ama Badang ultisi dönmüş durumda. Badang ulti attıracağım şimdi. Atmadı. Oğlum nice. Bitti oyun. Bitti oyun abi. Biri sorarsa Murano taşıdı deyin lütfen. Çünkü gerçekten tatlı, nadir, ciddi aldığım maçlar mı desem ya? Ya maçı belli bir süresinde o satışları yaptıktan sonra böyle maçı sanki ciddiye aldım fark ettiyseniz. Abi tatlı MVP olunca 27, 21 skor almışız. 7 kere ölmüşüz. 6 kere asist yapmışız. Bence tatlı maçtı. Umarım eğlenmişsinizdir. Keyif almışsınızdır. Saat 11 ve 18.30'da videolarımız var. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.